Evet. Bölümlerimi açtım. Ee, normalde böyle şeylere pek cevap <laughs> vermem kolay kolay ama baktım güzel yorumlar gelmiş. Ee, onları bir okuyalım. Ee, sizlerle bir paylaşalım dedik. Tek tek e, özel eleştiri yorumları okuyacağım bu arada sadece. Olumlu yorumları değil. Ee, bakalım bir bok bilmiyor muymuşum gerçekten. Evet, her şeyi bilmediğim doğru. Ama bir bok bilmediğim biraz yanlış. Benim içimden geçenlerin içinden geçeceğim. Hazır değilsen e, videodan çık kardeşim. Şimdi e, Minik Toby diye bir arkadaşımız e, abi orada Sasuke İşki ile versus atmış. E, çakrası bitmiş bir Sasuke var. Ayrıca Borushiki bayağı hızlı. Orada Sasuke'nin gözünün içinden geçebilir. Şimdi bak kardeşim, bunu çok söylemişler zaten. Bunu tek bir yorum olarak aldım. Bununla alakalı bir tane daha yorum vardı. S S aldıydım, söylerim birazdan. Şimdi e, Boroshiki'yi Killer Bee ile karşılaştırma sebebim e, Sasuke'nin daha başlangıç seviyede olması, hiçbir tecrübesi olmaması, daha on yedi yaşında bir çocuk olması ve ona rağmen bir E S M yani bir Mangekyo Sharingan'a olması e, ve bununla e, daha hayatına yeni gördüğü, ilk defa gördüğü bir güç, bir gücün hızına karşı koyabilen, bu tepki süre, süresi, tepki süresiyle alakalı, yani refleksle alakalı bir durum. Bu aslında ne kadar hızlı olduğunla alakalı bir durum değil. Anlatabiliyor muyum? Yani e, ne kadar yavaş olduğun, ne kadar hızlı olduğun önemli değil. O senin refleksin ve tepki verme hızınla alakalı bir durum. E, şimdi Naruto, diyeceksiniz ki Naruto bir kuyruklu haliyle dövüştü ya. Hatta videoda da göstermiştim. Abiciğim, canımın içi, bir tanem, kurban olduğum. Ya bir kuyruklu on üç yaşında on dört yaşındaki halleriyle dövüştüler. Ne hızından bahsediyorsun? Ne, ne diyorsun? Ne kafama buluyorum ben? Orada dört beş kuyruk açtı Killer Bee. Açtırmayın bana. Bekle açayım anasını satayım. Orada dört beş kuyruk açtı. Bana gelmiş adam. Bu, bu hızla alakalı olan bir durum değil. Tepkime süresiyle olan alakalı bir durum abi. yüz kırk iki miydi lan? Kaçtı? yüz kırk üç müydü? Aynen. Bak canım.
確かに。終わり。同じ。出たか。
Evet bak. Çok da net göremiyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, sekiz kuyrukludan dört kuyruğunu açıyor. Yani Naruto'nun bak burada kontrol edebiliyor bir de. Ee, Killer Bee kontrol edebiliyor. Naruto'nun o zamanki kuyruklu halini sadece e, kafesten dolayı zor zar bir şekilde bir kuyruk zor zar çıkartabilmişti. Yani aradaki farkı ben size söyleyemem. Evet tabii ki de Boroshiki'de e, Killer Bee'yi kıyaslamıyorum. İkisinin arasında fark var. Ki şöyle de bir durum var arkadaşlar. E, Boroshiki yani e, karşınızdaki Momoshiki değil.
Abi bunu bir idrak edin artık. Bak bazı insanlar bunu idrak edemiyor. Momoshiki'nin de sınırı var. Onun da sınırı var. Her şeyi yapamaz. Sonuçta farklı bir bedende nasıl Kurama zamanında e, Naruto'ya bir kuyruktan fazla, iki kuyruktan fazla veremiyorduysa zamanla hani artık o gevşeye gevşeye e, mühür gevşeye gevşeye nasıl olduysa aynı şekilde Momoshiki için de geçerli. Ya siz bunun bu bu beyinsizliği ben anlamıyorum. Bak bak gerçekten anlamıyorum bu beyinsizliği. altmış yaşındaki dedeme e, şey ekonominin ne olduğunu anlatıyor gibiyim. Bak o kadar acizsiniz benim gözümde. Gerçek diyorum bak yani ya. Yani yapmayın abi, bak azıcık azıcık mantığınızı çalıştırın ya. Sadece mantık çalıştırmanızı istiyorum sizden yani. E, ekstrem bir bilgi e, kavuşmanıza gerek yok. Bakın ben Boruto'yu sevmiyor olabilirim ama kötülüğüne konuşmuyorum. Sonuçta Naruto'yu görüyoruz. Evet bu halde göreceğimizi öldürselerdi de görmeseydik diyorum. Allah belanı versin buradan senin o da. Aman şey Mashiba. One Piece'in mangakasına kaydım yanlışlıkla. Yani demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Ki anlayabilecek kapasiteye sahip değilsiniz kesinlikle. Size gram saygım yok. Çünkü dediğimi anlayacak mantığa, mantığı oturtturamıyorsunuz bile aga. Öyle söyleyeyim yani sana. Ee, şimdi e, tepkime süresi dedim ya. Şimdi ne alaka diyecekler var. Hemen onu da açıklayayım. Şimdi abi bak. Ee, önce dur tekrar bir geri döneyim. Bak. Ee, burada bir anda görüyor. Bir saniyelik görmeyle kaçış yapabiliyor ya hani mesela burada. Şimdi geri edelim.
すんのもいた。やったばっかの頃から。
Bak.
エスルシカロ出番だな。下手す。に隠した童程度。ボル
Bak şimdi.
はっきりしろよ。
Bak. Sasuke duruyor, bekliyor, görüyor. Bak burada döndüğü anda gördü Borushiki'yi. Havada gördü. Yani görmesi lazım. Dönmüş sonuçta. Bak devam ediyorum. Bak. Bak şu tepkime hızını Sasuke gibi bir tanrısal varlık. Bak Sasuke'nin yaptığı şeyleri e, ya birazcık bak bir arkadaşımız yazmış. Hemen onun yorumunu da okumak istiyorum. Bak abisi e, ne, ne neredeydi o çocuk ha? Madara, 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 Kaguya, Jubi e, bu gibi varlıklarla bir iki gün dövüş üstüne gidip Naruto meydanın Naruto'ya meydan okuyup bedeni sikilmiş olmasının halde e, Naruto'yu ölüm ölce, öldürecek seviyeye getirmiş bir varlıktan bahsediyoruz. Çok güzel özetlemiş arkadaşımız. Yani bak abi bu çocuk e, bu Sasuke dediğim varlık e, Rikudo Sennin abi Rinnegan'ı çok hafife alıyorsunuz ve Sasuke'nin Rinnegan'ını da çok hafife alıyorsunuz. Sasuke çok özel bir çocuk zaten. Sasuke'nin sadece teknikleri, sadece gözü yok. Bunu kullanabilmesi yani Rinnegan veya Sharingan Naruto'da olsaydı e, Naruto bunları yapamazdı. Sasuke aslında Rinnegan Sasuke'de olduğu için değil. Sasuke Rinnegan'da olduğu için e, bu kadar güçlü. Yani Rinnegan herhangi birinde olsa bu kadar güçlü olamaz. E, bu kadar iyi refleksler gösterebilecek, tepkime süresi gösterebilecek tek kişi e, Shinobi dünyasında Madara'dan sonra Sasuke'dir. E, Itachi'yi saymama sebebim Itachi'nin kendince bir hikayesi vardı. Mashiba onu uygun gördü ve devam etti. Sonuçta o baş karakter yardımcısı değil. Baş karakter gibi değil. Onun belli bir görevi vardı. Onu yaptı gitti. Potansiyeli var mıydı? Tabii ki de vardı. Herkes biliyor, bunun farkında. Ama maalesef yapmadı. O yüzden onu katmanın bir manası yok. Yok Itachi şöyle olsaydı böyle güçlü olurdu. Yok böyle. Yok olmaz da abi. Yok getirmedi çünkü adam. Getirmediği için konuyu kaydırmayın diye bunu söylemek istedim yani. Anlatabildim mi? Yani bu bak bu şu bu şu mesafe Sasuke gibi bir varlık için yeterli olmalı. Kaçmak için yeterli olmalı. Ben burada şeyden bahsetmiyorum bu arada. Hani Jikukan'lı Jutsu falan yapsın demiyorum. Abi şu hafif değilse zaten yeter. Yani bu benim için saçma. Çünkü ben Sasuke'nin geçmişini biliyorum. Ecdadını biliyorum. Ecdadını bildiğim adamı bu halde görürsem sinirlenirim, söylenirim. Neyse devam edelim. Var mı başka bakayım bir. Şimdi <clears throat> ee, ah. Allah'ın Boruş, Borushki ile Killer Bee'yi karıştırıyor. Zaten cevabını verdiğimi düşünüyorum. Ee, bir de o, Oskiler Taijutsu ve sen, senin güçleri e, işe yaradığını biliyorlar. Sasuke de senin gücü öğrenebilirdi. Yani Sasuke'nin senin gücü var diye biliyorum zaten. Sadece kullanmıyor herhalde. Çünkü Rinnegan olan bir insan se, senin gücü olmak zorunda. Hani Madara'dan hatırlayın. Madara'nın kendi zaten hani son seviyeye getirdi şeyini Sharingan'da. Nasıl elde etmişti? Hashirama'nın senin gücü ama Hashirama'nın reenkarnasyon şey e, şey Indra ve e, şey neydi la öbürü çocuğun adı? Ashura. Indra ve Ashura'nın e, şeyleri olmadan, e, reenkarnasyonu olmadan olmaz zaten. Bir de üstüne e, şeyde Hashirama hem e, Maş, e, Ashura'nın reenkarnasyonu hem senin gücü vardı. Onun D N A'sını alarak da yani senin D N A'sını alarak da Rinnegan'ı açabilmişti. Yani ortaya Rikudo senin e, şeysi getirmişti. Çakrası meydana getirmişti. Bu sayede alabilmişti. E, Rikudo senin e, reis de kendisi e, içinden verdi. Yani Naruto'dan almadı. Kendi içinden verdiği için sadece Rinnegan verdiğini düşünmüyorum. Çok saçma. Senin gücü de var ama burada böyle halkalar çıkacak şekilde kullanabilecek ya seviyesinde değil. Öğrenmedi ya da öğrenmek istemedi ya da e, boka götürelim diye hiç göstermediler bile yani. Çünkü Madara dövüşündekiyle e, şu anki Sasuke'nin arasında e, yani milyonlarca yıl fark var yani, öyle söyleyeyim. Yıldız fark var yani, öyle söyle. Sana başka bir şey diyemem bu konuda. Yani bu konuda net bir bilgim olduğunu söyleyemem. Biraz saçmaladıysam kusura bakma. Hani e, ama Rinnegan e, senin gücü olmadan açılmaz diye biliyorum.
Bakalım başka ne var? Birincisi Sasuke çakrasını azalmıştı savaştan dolayı, o yüzden teleportu kullanamadı. İkincisi o çakra gizleyebiliyordu ama bence harcadılar. Teşekkür ederim Mehmet. Çok güzel bir şey, haklı olduğunu düşünüyorum ben de. Yani yorgunluk vardı, şu vardı, bu vardı. Tabii ki de onlar da var. Ama dediğim gibi Sasuke gibi bir var, tanrısal varlığın e, böyle e, aciz bir şekilde gözünü kaybetmesi beni üzdü ve e, gerçekten rahatsız etti. Ne yapsınlar? Boruto'da ana karakter, Boruto yan karakterler çok önde geri plana, plana çekmek için ya, ya güçten düşmeleri lazım ya da öldürmeleri lazım. Yani evet, burada da katılıyorum sana. Bir de şu noktalama işaretlerini kullanın abi, ne olur ya. <laughs> Aha, Melih diye bir arkadaşım. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Ciddi misin? İşki yerde yatan hali bile Killer Bee'nin en hızlı haline milyonlarca kat hızlı. Ee, savaş animasyonlarından ibaret değil. Dövüşlerde biraz fizik kurallarını göze almak gerekiyor. Her şeyi animasyonla dökemezler. Naruto İşki birbirlerine ne demiş? Orada kalmış. Bunları da açıkladığımı düşünüyorum. Daha, yani hepinize her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Ee, daha fazla açıklanacak bir şey yok. Eşek değilsen, e, beynin azıcık çalışıyorsa e, anlamışsındır söylediklerim diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi e, sadece animasyondan ibaret değil. Her şey animasyondan ibaret değil. Bazı şeyleri mantıkla e, kullanmak lazım. Sasuke'nin ecdadını bilmeyen e, sizin gibi insanlar e, böyle gelip burada ahkam kesebiliyorlar maalesef. E, biraz sinirlendim. Evet, farkındayım. Sonuçta bir anime ne takıyorum bu kadar diyebilirler. Ama benim hayatım anime arkadaşlar. Ben yirmi yedi yaşındayım. E, dokuz yaşında başladım. Nereden baksanız on sekiz, yani bir e, aranızdan birisinin yaşı kadar, yaşından daha fazla anime geçmişim var yani. Her şeyi bildiğimi iddia etmiyorum. Bilmediğim çok şey var bu arada. Yemin ederim çok şey var. Ama bana Sasuke ile Naruto'yu gelip de burada e, dünkü gelmiş bebe, bebeğin altında ezildiğini inkar etmeyin. Bak yeniliyor, yenilmiyor demiyorum. Bak güçsüz diyorum. Zaten güçsüz oldukları için sıkıntı. Mashiba'nın yapacağı şey şuydu abi. Alacaksın Naruto'yu, alacaksın e, Sasuke'yi. Vereceksin power up'ın anasını avradını vereceksin. Böyle ama hayvan gibi vereceksin power up'ı böyle. Herkesin içinden geçecekler. Ama diyeceksin ki bu güçler Naruto şey Naruto'nun kuramasına mal oldu. Sasuke'nin Rinnegan'ına mal oldu. Ya da hayatlarına mal oldu. Bak yemin ediyorum sana, yani ağlarım, hüngür hüngür ağlarım, karalara bağlarım, cenaze düzenlerim gerekirse Naruto Sasuke için. Ama gözümde benim güçlü kalırlar. Güçlü yani kimse şey diyemez Naruto'yu. Bak şu an mesela Naruto'nun Baryon moduyla Luffy'nin e, Gia beşi bence yani eşit olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok güçsüzleştirdiler Naruto'yu. Herkesin gözünden çok düştü abi. Yani gözünden düşen bir insanı yüceltemezsin. Senin Allah belanı versin Mashiba. Ben sana başka bir şey söylemiyorum.
Yani Naruto'yu e, güçleş, güçsüz, güçsüzleştirmeleri benim için sorun değil. Bu kadar aşağılık seviyede düşürmeleri e, beni çok koyuyor yani. Karşıdakiler e, tanrı seviyesi. Lan bu da tanrı zaten. De adamın yapmadığı bir şey mi kaldı? Madara ile dövüştü, Kaguya ile dövüştü. Bin, bin tane senin modu açtı. Bilmem neyi var anasını satayım. O kadar şey gördü. Ulan hiçbir şey yapmadınız. Orochimaru gitsin. Orochimaru buna bir şeyler versin ya. Allah aşkına abi, güçlenmek yani power aldırma isteyen birisi için çok kolay bir durum bu. Sadece e, Mashiba güçsüzleştireyim bunu, def edeyim, öldürmeyeyim de dedi. Aha benim gibi fanlar için öldürmedi resmen yani. Ama Madara etti resmen ya Naruto ile Sasuke'yi. Yemin ediyorum şu an Naruto ve Sasuke fanları ağlıyor abi. Şey gerçekten bak yemin ederim son güçlerini görüp öldürselerdi, böyle duygusal bir an yaratsalardı. Bak yemin ediyorum şu an belki Boruto'yu ben belki seviyordum ve izliyordum. Gerçekten izliyordum yani. Naruto Sasuke yapacağını yaptı ve gittiler Ee, de, de, derdim ve izlemeye devam ederdim. Belki Boruto'nun bile sevdiğim bir fanı olurdum. Ama bana hiçbir güç gidip de Boruto mangakası aldırttıramaz. Almam, alırsam şerefsizim. <laughs> Ay biraz uzun oldu galiba bu arada. Evet bayağı uzun oldu. İnşallah izlemişsinizdir bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz canlar. <laughs> Umarım anlamışsındır. <laughs> Bu arada arkadaşlar böyle e, şeyler yap, eğer bu tutarsa e, böyle şeyler yapmaya devam edeceğim. Ha, Naruto'dan Boruto'dan değil. İstediğiniz animeden bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Bilmiyorsam bile girer izlerim ki hiç sanmıyorum. Çoğu animeyi izledim. Yeni nesillerde biraz geride kaldım çünkü e, bana göre değiller. Özellikle e, şey ecchi animeleri sormayın bu arada, onu söyleyeyim. Çok e, hentai türü ecchi animeleri izlemiyorum. Ben D X D'de geldim. D X D ile giderim abi. High School D X D benim ilk animem de ecchi, son animem olarak da kalacak. Başka da bir şey söylemiyorum. Hadi görüşürüz, dikkat edin kendinize.